Evet arkadaşlar. Üçüncü grup civcivlerimiz de çıkmaya başlamışlar. 20. günü çıkım sepetine indirilen yavrularımız. Bir tane boğazlı yoluk yavrumuz da var. Özel bir cins. Bir tane çıkmak harekete geçmiş bir yavru daha. Aa, bir tane daha varmış. Henüz çok yorgunlar, yeni çıkmışlar. Onun için istirahat etmeleri gerekiyor biraz. Çıkım sepetinde bunları yaklaşık bir gün kadar tutmak gerekiyor. Hem yavruların kuruması gerekiyor, hem de bu ortama alışmaları gerekiyor. Evet, bir tane daha çıkmak üzere olan yumurtamız var. Evet, bırakalım. Bu aşamada nem miktarının çok iyi olması gerekiyor. Hatta yüksek, çok iyi dediğimiz yüksek bir nem oranının oluşması gerekiyor. Suyumuzu biraz daha çoğaltabiliriz. Çıkım sepetine alınan yumurtalarda ortamın neminin %70-75'lerde olması gerekiyor. Onun için su kabımızı tam anlamıyla doldurmamız gerekiyor.